Kadir'cim gel şunu kapat.
Koyalım şunu.
Al al bak çırpacak var, al çırpacak var. Ne istedin?
Tüpü kapatıver.
Çok yorulmuş ya, tüpü de ben kapatayım bir saniye.
Son dokunuşumu yapıyorum.
Yaradana, yaradana, yaradana hayran, yaradana, yaradana. Şu kadar ince düşünen, şu kadar uğraşan, üşenmeyen, zahmet veren, emek veren bir diş ses daha var mı?
Yok.
Millet işkembesinden konuşuyor sadece. Bak bu adam yapıyor da aynı zamanda. Tamam çenesi biraz var, tamam kimseyi beğenmiyor. Tamam her şey en iyisini kendi yaptığına inanıyor ve iddia ediyor. Tamam biraz da memnuniyetsiz ama olsun, eli işli sonuçta. Önemli olan da bu.
Kadir'cim ben niye ikinci tur közlüyorum?
Yarışmacımızın soymasını beğenmediniz, yarısını kabuklarda bıraktığı için sinir oldunuz ama yarışmacımız genç olduğu için çok da fazla yüklemek istemediniz.
Evet.
İçinize attığınız sinirinizi patlıcanlardan çıkarttınız. Şimdi en iyi şekilde soyup, hanımefendi bakın patlıcan böyle soyulup direkt 15 dakika beynimizin etini yiyeceksiniz.
Öyle oluyor.
Hanımefendi 6 taneden şu kadarcık çıkardı. Ben 4 taneden ne kadar çıkartacağım izleyin görün.
Kıza közleyip verdiğim patlıcanlar şu iki parmağım kadardı. El insaf.
Nerede?
Daha büyüktü.
Daha mı büyüktü? Ay bu kameraman da var ya. Sen bundan rüşvet mi alıyorsun oğlum?
Öldürüyor beni ya.
Her şeye kafanı sallıyorsun ha?
Kadir miyim?
Ne istiyorsun?
<laughs>
Adını söylesene sen de.
Dökelim şimdi yavaş yavaş.
Bismillah. Tamam. Hoppala paşam mal kara keşan. Onu da ona devirdik.
Şimdi krema alacağım.
Kekin sütünü döktün mü sen?
Kekin sütünü döktüm. Kek
Şantisini sürelim mi artık o zaman onu?
soğuduysa sürebiliriz, evet.
Kek neredeydi arkadaşlar? Bir keki verin. Soğumuş.
Soğumuş mu?
Soğumuş.
Tamam, krem şantisini koyabiliriz.
Getirin krem şantisini güzel bir sürelim üstüne. Hanımefendi yeter mi bu kadar şanti?
Tamam yeter. Şimdi
Görüyorsunuz bir pastacı edasıyla krem şantiyi nasıl jilet gibi çekmişim üstüne.
çikolata sosu.
Şimdi dolaba koyuyoruz. Çekil önümden.
Yani sadece o pastayı yapıp önümüze getirme. Çok rica ediyorum senden. En azından süsle.
Kadir Beyciğim ne durumdayız, bir yoklama yapalım.
Menümüzde ilk başta brokoli çorbası vardı.
Evet.
Kremalı ve sütlü.
Oldu.
Onu yaptık. Ana yemeğimiz olan Ali Nazik'in etlerini güzel kavurduk. Salçasını, baharatını ekledik. Patlıcanları közlendi. Ondan daha sonra yoğurtlanacak.
Evet.
Sosyete mantısı için yufkaların içine kıymamızı, soğanımızı, baharatımızı ekledik. Güzel rulo gibi yaptık. Onları son yarım saat falan kızartmayı düşünüyoruz sıcak sıcak servis için.
Bekle. Evet.
Üstüne de sarımsaklı yoğurt geleceğini iddia ediyor yarışmacımız.
Evet.
Tatlımız ağlayan pastaydı. Kekini güzelce çırptık, fırına verdik, pişti. Hafif sütle ıslattık. Üstü için krem şanti çırptık. 2 paket o da dolapta sürdük, bekliyor. Onun üstüne en son bu görmüş olduğunuz çikolata sosumuzu ekleyeceğiz ve tatlandıracağız. Salatamızın malzemeleri yıkandı, sadece doğranacak. Bizim bir soframız, bir de salatamız kaldı yani.
Harika saydın.
Güzel saydım.
Bu arada son 45 dakika.
Son 45 dakika. Bu patlıcanlar sadece yoğurtlanacak mı?
Salata.
Bir tekrar bir kavrulma falan yaşayacak mı bunlar?
Yok, sadece soğuduktan sonra sarımsaklı yoğurtla birleşecek.
Saklı yoğurtla birleşecekler. O zaman gel hızlıca salatanı yap burada.
Salatamı yapayım ben şimdi.
Salatanı doğra.
Mevsim salatası her zaman yenilen bir salatadır. Salatayı güzel iri diri yaparsa güzel olur.
Evet, salatamız mevsim salatası. Bunu da doğrayalım. Dış ses de patlıcanları bitirdi. Eline koluna sağlık diyorum.
Rica ederim.
Ve hazırsanız size güzel bir bilmeceyle geldim efendim.
Hah, yine mi?
Yok, bugün sormayacağım. Bugün ara verdim.
Çikolata sosunu dökelim de en azından bir ürünümüz bitmiş olsun.
Bakın böyle çikolatalı soslar yaptığınızda sevgili seyirciler, evde kalan çikolata varsa bayram çikolatası atın içine.
Aksiyon, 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 aksiyon.
Çok lezzetli oluyor. Ziyan etmeyin onları, kullanın bunun içinde.
Kadir sen bunda hiç pay bırakmamışsın ama.
Ama kek kabarmıştı ya, o yüzden. Şu uçlarıyla. Evet efendimiz yiyecek, lezzetli olacak. Şuradan da yayayım. Çocukken en sevdiğin tatlı neydi? Zerde deme bana o.
Zerde zerde.
Zerde bak, ben var ya bu adamın ciğerini biliyorum bak. Ne sevdiğini bile biliyorum.
Kokusu hala burnumda valla.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Aynısını getirsek şu an o tadı alamazsın.
Alamam.
Çünkü hayat seni çok yordu.
Beni sen yordun.
Evet, şu dolabımızı açalım bir saniye efendim.
Evet, şimdi salatamıza geçiyoruz.
Tatlımız mükemmel oldu.
Salatamızı yeni yıkadığım için kurudu. Kurulamak için peçete şimdi seriyorum üstüne. Sulu olmasın.
Vay vay, hepsi için uğraşacak mısınız?
<laughs> Uğraşırım.
Böyle bir menüde böyle bir salata, yani ne beklenirdi ki?
Hanımefendi bayağı dürüm yapıyorsunuz.
Yo, maydanozlar da şey olsun diye.
Kadir'cim gördün mü? Marulun arasına maydanoz koydu. Dürüm yapıp öyle kesiyor.
Aa, o da senin taktiğin mi?
Evet.
Bir şeyleri yazıyorlar, yazıyorlar, yazıyorlar. Sonra salatayı geçiştirmek adına hemen bir mevsim salatası diyorlar. Onu da yapamıyorlar. Madem bir mevsim salatası diyorsun, gerçekten mevsimine uygun şeyler koyabilsen.
Eşine nasıl söyledin yarışmaya katılacağını? Böyle eşin karışan kıskanç biri midir? Her şeye izin verir mi?
Yani şimdi şöyle ki,
Yoksa kafana koyduğunu yapar mısın? Geçtiğimiz haftalarda yarışmacı dedi ki ben kocama sadece dedi gideceğim yeri söylerim, izin almam dedi. Çıkar Kayseri'ye giderim.
yani şimdi ben şimdi şöyle bir şey dolandırıcı zannettim ben ilk başta, inanmadım.
Dolandırıldığını sanmıştım ben size.
Dur kızım ne yapma?
Dolandırıldığını sanmıştım ben size.
Aa.
Gülüyorsun değil mi?
Dolandırıcı zannettim falan. İlk başta şaka ya.
Bu arada ben onları aramadım, onlar beni aradı. Ha?
<laughs> Dış sesin cevabı yok mu buna?
Evet ben aradım.
Anlat. Acı bu be, nasıl yiyorsun sen bunu?
Şimdi şöyle
Adamın damağı nasır bağlamış. Tadını madını da almıyor. Bu yaştan sonra ne buluyorsa atıyor yolluyor. Sen bunu nasıl yedin? Dışarı çok acı bu.
Tuzlayarak.
Ha, ver bakayım. Dök he.
dediğim gibi ilk başta ben de inanmadım açıkçası.
Niye inanmadı mesela?
Ben şimdi şöyle yok yok numara yazıyor ya hani programınızda.
Seni aramayacağımızı mı düşündün? Ha. Evet.
Dedim ki hani o kadar dolandırıcı şeyler var ki dedim ki acaba numarayı mı yapıştırdılar da bana rol mü yapıyorlar gibisinden.
Çok haklısın.
İnan
Dünya öyle bir dünya ki artık insanın aklına hep kötü şeyler geliyor.
yani hatta çok tereddüt ettim ve İstanbul bilmediğim bir şehir.
<clears throat> Ama sen başvuru yaptın bize.
Evet, Ankara'nın dışına çıkmamışım.
Ha, öyle bir anlattın ki sanki sen evde otururken biz bir anda seni almışız da programa çağırmışız gibi söylüyorsun.
Korkuyorum. Yok yok, şimdi ben şöyle ki sizi izliyordum evde oturup. Daha sonra dedim ki ya bir yarışmaya katılayım ben, bir şansımı deneyeyim dedim. Çevredeki insanlar da tabii ki diyor ki hani yapamazsın, işte tecrübe gerekiyor, şu gerekiyor da.
Ama çevre yok mu? Sizin yüzünden yarışmacı gelmiyor bak sonra.
Evet daha yeni öğrendin diyor, yetiştiremezsin diyor, bilmem stres olursun, şu olursun, bu olur.
Becerebilecek mi? Beceremeyecek. İnşallah beni şaşırtır. Aa derim ama imkansız.
Yarışmacıları şunu söyleyeyim, burası zaten bir aile ortamı gibi olduğu için herhangi bir stres yapmalarına gerek yok.
Yok yok, tam böyle bir aile ortamı bak görüyorsunuz, yarışmacımız kendisi de söylüyor.
Şimdi rendemi de alayım.
Ama bu arada çekinmekte çok haklısınız çünkü ortalık Dolandırıcı dolu.
Evet, gayet aile ortamı. Evet.
Güvenemiyorsunuz.
Rendemi bulamıyorum şu an.
Rendesi olmayan ortamlar var mesela. Bak bizim rendemiz var ama geldi hemen uzak. Evimizin küçük kızı getirdi.
Teşekkür ederiz.
Burcucuğum tatlım. Menün zaten çok basit. Zaten Kadir de yardım ediyor. Bir saatte bitecek bir menü bence. Bak bu kadar basit bir menü yapmışsın. Lütfen sunum yap. Şık sunumla bizim önümüze getir ve lütfen lezzetli yap. Lütfen.
Masam çok şık şu an, masamı da kurdum. Misafirlerimin gelmesine az kaldı. Şimdi hemen sosyete mantısını kızartmaya geçiyorum.
Hanımefendi sizin sosyete mantınız hani nerede?
İyi de onu şimdi kızartmayacağız ki.
Sonra kızartmak için süre arttırmanız lazım.
Sofra bitti mi?
Sofra bitti şimdi.
Tamam. Hemen gel bir salatanın sosunu yapalım hızlıca. Salatanın sosuna ne koyacaksın, ben yapayım onu.
Zeytinyağı, bir kaşık nar ekşisi, tuz.
Tamam. Hakiki zeytinyağı koyduk. Oh, bol güzelce.
Şu yoğurdumu da alayım hemen.
Tuzumuzu atıyoruz.
Kap var mı karıştırmak için şunu alalım.
Bu salata da güzel oldu ha, ince kıyım ya. Ben salatayı işte böyle seviyorum. İnce ince olacak. Limonu yiyecek, yumuşayacak.
Değil mi?
Sosunu ekmek banacaksın.
Buyur Kadir Ezildi oğulları.
Teşekkür ederim efendim. Bıçak keskin olsa da şöyle bırakıp böyle reklamlardaki. Bu da sanki portakal gibi ne değişik bir şey. Bu arada kaç dakikamız kaldı?
Kaç dakikamız kaldı?
Sosyete mantısına ne kadar ayıracağız?
Efendim 15 dakika kaldı.
15 dakika. İyi, güzel süre.
Rende var mı?
Şurada da var, al şurada da var, al şurada da var, al şurada da var. Buyur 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 buyur.
<laughs> Krem açık.
Haydi bakalım, beklemek yok.
Hadi efendim aç gözünü seyret, tekrarı yok bunun.
Yeter, iki tane dendeledin, daha da şeyini çıkartma sen de.
Çok bile yaptı Kadir'cim.
Evet.
Çorbanız hazır mı?
Hazır.
Ara sıcağınız?
Sonra kızartacağım.
Orada. Ana yemek için etimiz tamam, patlıcanımız tamam, sarımsaklı yoğurdumuz okey.
Evet.
Salata, salatanın sosu tatlı da dolapta.
Tamam.
Çak gitsin, evet.
<laughs>
Rakip görmediğiniz, çerez gördüğünüz, bir şey yapamaz dediğiniz genç kızımız tatlısını da salatası, sofrası her şeyini yaptı. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Senden tek ricam buradaki azmini, hırsını masada da göster.
Tamam.
Yani lafı yiyip sakın oturma. Tamam mı?
Yok oturma. <laughs> Tamamdır.
Ha, hadi şimdi gidiyoruz o zaman. Evereşe yolları dar, dar, bana bakma benim yarim var.
Dar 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 bana bakma benim yarim var.
Oh oh, evreşe yolları dar, dar, bana bakma benim yarim var.
Oh elleri yolları dar dar bana bakma benim yarim var.
Tararım. Hadi kalk gidiyoruz efendim. En Hamarat Benim de eğlenceli mi eğlenceli, zorlu mu zorlu bir final hepimizi bekliyor. Bu kızı çiğ çiğ yiyecekler. Hadi kalk gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz.
En Hamarat Benim'de bugün Burcu Hanım iddialı bir menüyle misafirlerini ağırlayacak. Yarışmacımız brokoli çorbası, sosyete mantısı, Ali Nazik, mevsim salatası ve ağlayan pastayla rakiplerinden yüksek puanlar almaya çalışacak. Bakalım az sonra finalde neler yaşanacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.